Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım sevgili öğrenciler. Yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Ders sonunda yazılımızı beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada beni hangi şehir, hangi okuldan takip ediyorsun? Bunu yorumlara belirtebilirsin. Yorumu en çok beğenileni sabitliyorum. O kullanıcıyı sonraki videolarım içinde de kullanıcı adı, okulu da şehriyle birlikte belirteceğim. Bilgin olsun. Sevgili öğrencim, ilk bölüm doğru yanlış ifadeleri. Doğrulara D harfi, yanlışlara Y harfini ekleyelim. Toplamda 10 tane. Yaptığın her doğru için bir puan hesaplama da yapabilirsin. Obezite, şişmanlık hastalığı. Yakalanmamak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Doğru tabii ki. Bir mıknatıs ortadan bölündüğünde mıknatıs özelliği kaybolmaz. Ortaya yeni mıknatıslar çıkar sevgili öğrencim. Ne kadar küçük olursa olsun. Yanlış bilgidir eğer mıknatıslık özelliği kaybolur diyorsa. Yeşilay sigara, alkol ve madde bağımlılığına karşı mücadele eden bir kurumdur. Doğru bir bilgidir. Proteinlerin ve karbonhidratların fazla alınmasının bir zararı yoktur. Var sevgili öğrencim. Karbonhidratlar özellikle fazla alındığı zaman yağa dönüşür ve vücutta kiloya sebep olur. 4 numara yanlıştır. Dünyanın güneşin etrafındaki bir tam dolanımı tamamlanması bir ay sürer. Hayır. 365 gün 6 saat yani bir yıl sürer. Yanlış bilgidir, Y harfi. Buzdolaplarında, hoparlörlerde ve kapı zillerinde mıknatıs kullanılır. Doğru bir bilgidir. Kırmızı ışığa yaklaşan araba hızlanma değil yavaşlama hareketi yapması gerekiyor. Yoksa önündeki arabaya ya da bir yayaya çarpabilir. Y harfini yazdık. Mıknatısların N ve B olmak üzere iki kutbu vardır. Hayır sevgili öğrencim. N ve S yani kuzey ve güney olmak üzere iki kutbu vardır. Y harfini yazdık. Kuvvetin etkisi ortadan kalktıktan sonra eski haline dönen cisimler esnektir. Lastiği aldın, iki elinle sıktın ve onu birazcık böyle gerdirdin. Bıraktığın zaman eski haline geriye gelir. Neden? Çünkü esnek bir maddedir. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Sigara içmediği halde dumandan etkilenen kişiye pasif içici denir. Yine doğru bir bilgi. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11, 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Kelimelerimize bakıyoruz. Sevgili öğrenciler, 10 tane sorudan oluşuyor. Ekranda 5 tanesini görüyorsunuz. Temas değiştirir, hızlandırır. Protein bir gün, bitkisel gündüz. Pusula, kuvvet, mıknatıs, hayvansal bir yıl, fosil ve yavaşlatır kelimeleri. İlk sorumuz demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken cisimlere mıknatıs denir. Önce buradan bir mıknatısı bulalım. Sonra da buraya yazalım. Mıknatıs denir. Yaptığın her doğru için bir puan hesaplama yapabilirsin. Et, süt, yumurta ve balık nokta nokta bakımından zengindir. Protein bakımından zengindir. Buraya da yazalım. Protein. 3 numara. Mıknatısın uyguladığı kuvvet nokta nokta gerektirmez çocuklar. Temas gerektirmeden de onu ileriye ya da geriye doğru hareket ettirebilirsin. Temas kelimesini getirelim hemen buraya da. Temas gerektirmez. Bir diğeri. Geçmişte yaşamış canlıların taşlaşmış kalıntı ve izlerine nokta nokta adı verilir. Fosilden bahsetmiyorum. Buraya da fosil kelimesini getiriyoruz sevgili öğrenciler. 5 numaradayız. Dünyanın kendi etrafında dönmesi nokta nokta, güneş etrafında dolanması nokta nokta sürer. Çocuklar, dünya kendi ekseni etrafında dönmesi bir gün sürer. Bir gün, diğeri de bir yıl sürer. Buraya bizim bir gün yazmamız gerekiyor. Güneş etrafında dolanmasına ise bir yıl yazmamız gerekiyor. Şimdi diğer beşine de hemen bakalım. 6 numaradayım. Bitkilerden elde ettiğimiz besinlere nokta nokta besinler. Bunlara bitkisel besinler denir. Buraya bizim bitkisel kelimesini yazmamız gerekiyor. Hayvanlardan elde ettiğimiz besinlere ise hayvansal besinler denir. Buraya da hayvansal dememiz gerekiyor. 7 numaradayım. Hareket halindeki bir cisme hareket yönünde uygulanan kuvvet cismi şu tarafa doğru hareket ettiğini düşün. Yine o tarafa doğru hareket yönünde bir kuvvet uygularsan bunu oyuncak arabanda yapabilirsin. Buradaki kuvvet o cismi hızlandırır tabii ki. Hemen buraya hızlandırır demem lazım. 8 numaradayım. Tenis oyuncusu gelen topa vurduğunda topun yönünü değiştirmez mi? Değiştirir kelimesi. Değiştirir ve hızlandırır sildik. Şuraya da bir değiştirir yazalım. Kuvvetin yön değiştirme etkisi. Değiştirir. 9 numaradayım. Varlıkların hareket etmesini, durmasını, şekil değiştirmesini sağlayan etkiye kuvvetin tanımından bahsediyor sevgili öğrencim. Buraya da kuvvet kelimesini yazdık. 10 numaradayım. Mıknatısın kullanıldığı aletlerin başında nokta nokta gelir. Tabi buraya pusula kelimesini getirelim. Pusula gelir. Pusulayı da buraya yazdım.
Yazılımızın C bölümü 5 puan değerinde kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri verilmiştir. Verilen kelimeleri uygun görsellerle eşleştirin. Çocuklar çok güzel bir yazılıyı anlatıyorum şu anda size. Çıkması ihtimal olan bir yazılı, dikkat edin. Hızlanan hareket, itme kuvveti, şekil değiştiren hareket, yön değiştiren hareket ve çekme kuvveti. Bak, kendine doğru yaptığın her kuvvete çekme kuvveti diyorum. Buraya benim 5 numarayı yazmam gerekiyor. Top duvara çarptı. Bak top şöyle geliyordu. Yön değiştirdi, yukarıya doğru çıktı. Bu da yön değiştiren harekettir. 4 numarayı yazdım. Çocuklar baktığımız zaman burada el arabasını öne doğru ittiriyorsun değil mi? İtme kuvveti uyguluyorsun. 2 numarayı yazdım. Uçağın burada havalanması için hızlanması gerekiyor. Piste doğru iniyorsa yavaşlaması, havalanmaya çalışıyorsa hızlanan hareketi yapması gerekiyor. Buraya da 1 numara yazdım. Çocuklar burada kuvvet uygulanmış. İşte buralardan sıkılmış, buralardan sıkılmış ve oradaki teneke kutunun şekli değişmiş. Şekil değiştiren hareket, buraya da 3 numarayı yazdım. Yazılımızın D bölümü 5 puan değerinde aşağıda verilen tabloyu işaretleyiniz. Mıknatısın çekip çekmediği maddelere bakacağız burada. Tahta, demir, toplu iğne, kağıt ve alüminyum var. Baktığımız zaman çocuklar mıknatıs tahtayı çekemez. Demiri çeker, toplu iğneyi çeker, kağıdı çekemez, alüminyumu da çekemez. Burada ise suda batan veya da batmayan cisimlere bakacağız hemen. Tahta, madeni para, poşet, cam parçası, plastik top var burada. Çocuklar tahta suda batmaz. Madeni para suda batar. Poşet batmaz. Cam parçası batar. Plastik topu suyun içerisine attığında batmadığını gözlemleyebilirsin. Yazılımızın F bölümü aşağıdaki mıknatısların birbirine göre olan durumlarını yazınız diyor bize. Çocuklar çeker ya da iter demen gerekiyor. Kural neydi? Aynı kutuplar birbirlerini iter. Farklı kutuplar birbirlerini çekerler. Birine birisi farklı, bunlar birbirlerini çeker dememiz gerekiyor. Birine birine ikisi aynı olduğu için bunlar birbirlerini iter dememiz gerekiyor. Yine iki tanesi aynı kutuplar birbirlerini iterler sevgili öğrencim. Birisi birine farklı kutuplar yine birbirlerini çeker dememiz gerekiyor. Sevgili öğrenciler 40 puanı geride bıraktık. Bundan sonra çoktan seçmeli test sorularımız var. Toplamda 12 adet. Yaptığın her doğru için 5 puan hesaplamada yapabilirsin. Birinci sorudan başlayalım. Ekonomik değeri olan kayaçlara nokta nokta denir diyor. Bu ifadede noktalı yere hangisi gelmelidir? Eğer o kayacın ekonomik değeri varsa madendir. Doğru cevabım C seçeneği.
2 numaradayım. Aşağıdaki cisimlerden hangisine kuvvet uyguladığımızda şekli kalıcı olarak değişir? Sevgili öğrenciler, esnek olan cisimlere kuvvet uyguladığında şekli değişir ama o kuvvet ortadan kalktığında eski haline geri gelir. Paket lastiği bir esnek maddedir. Silgi esnek bir maddedir. Tabi silgiyi bazen ortadan ikiye ayıranlar, kesenler var. O daha farklı bir durum. Lastikli saç tokası yine esnek bir maddedir. Kağıt esnek bir madde değildir. Doğru cevabım D seçeneği. Kağıdı buruşturduğun zaman o kuvvet ortadan kalkınca eski haline dönmez maalesef. 3 numaradayım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Elmanın içerisinde vitamin var. Makarnada bol miktarda karbonhidrat var. Cevizin içerisinde yağ bulunur. Ama tuzda protein değildir sevgili öğrencim. Tuzda protein yok. Cevap B seçeneği. 4 numaralı sorumuz, besin piramidine göre en az tüketilmesi gereken besin grubu aşağıdakilerden hangisidir? Yağlar ve tatlılardır. Direkt enerji verirler. Fazlası yağa dönüştürür, kilo aldırır. Doğru cevabım A seçeneği. 5 numaralı sorumuz, yukarıdakilerden hangilerine dikkat edilmelidir paketlenmiş besinleri alırken? Çocuklar, bu besinleri alırken TS damgası lütfen olsun, buna dikkat et. Son kullanma tarihine dikkat etmelisin. Paketinin rengi seni ilgilendirir mi? Makarna alacaksın. Kırmızı renkte olsa ne olur? Mavi renkte olsa ne olur? 1 ve 3 tabii ki. Doğru cevabım C seçeneği. 6 numaralı sorumuz, alkol ve sigara ile mücadele eden bir kuruluşun adı aşağıdakilerden hangisidir? Yeşilay Vakfı. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorum, obezite yani şişmanlık ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aşırı yağlı besinler tüketince obezite ortaya çıkar. A seçeneği doğrudur. Vücudumuzda aşırı bir yağ birikilmesiyle oluşur. Kesinlikle doğrudur. Obez bir kişi yaşamında zorluklar çeker. Kesinlikle doğrudur. Yürümede, yaşam alanında biraz daha kısıtlıdır hareket olarak. Obezite dengeli beslenme, hayır. Dengeli ve düzenli besleniyorsan sende obezite olmaz. Doğru cevabım D seçeneği. 8 numaralı sorumuz, sigaradan en fazla zarar gören organımız hangisidir? Sevgili öğrenciler, elini göğsüne koyduğunda bir nefes al bakalım. Göğsünün şiştiğini görürsün. O göğsünün sağında ve solunda ne var? Akciğerin var. İşte sen sigara dumanı çektiğinde de akciğerlerinde direkt doluyor ve direkt en fazla zarar gören organ oluyor. Cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, sigara içeriğinde 4000 civarında insan sağlığına zararlı madde bulunur. Aşağıdakilerden hangisi sigaranın sebep olduğu hastalıklardan değildir? Çocuklar, sigara başta akciğer kanseri olmak üzere gırtlak kanseri, mide kanseri olursun ama su çiçeği daha farklı bir olay. Sigaradan kaynaklanmaz. Doğru cevabım D seçeneğidir. Yani bir bakmışsın 3 yaşındaki bir çocukta, bebekte su çiçeği çıkmış. Sigara mı kullanıyor? Değil tabii ki.
Bir diğer sorumuz, yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri itmeye örnektir? Sevgili öğrencim, eğer sen buradaysan itmeye örnek vermek için öne doğru kuvvet uygulaman gerekiyor. Çekmeceyi açınca kendine doğru açıyorsun. Bu itme değil çekme olur, eledim. Arabanın kapısını dışarıdan iterek ancak kapatırsın. Seçeneklerde olsun. Bebek arabasını süreceksin, öne doğru yine ittirirsin sevgili öğrencim. Seçeneklerde 3 de olsun. 2 ve 3 tabii ki cevabım A seçeneği. Ve bir diğer sorumuz, yer altında çıkardığımız madenler günlük hayatımızda pek çok yerde kullanırız. Buna göre maden kullanım alanı eşleştirmesinde hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım hemen. Çocuklar, bakır için elektrik kablosunun içerisindeki madde, evet doğru. İnşaat yaparken onun iskeletini oluşturuyorsun demirden. Yani demiri dökersin, sonra üzerine betonla bir örtme yaparsın. Mücevher yaparken altını kullanırsın ama kromu cam yapımında kullanmazsın. Doğru cevabım D seçeneğidir. 12 numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi mıknatısın kullanım alanlarından birisi değildir? Mıknatıs pusulalarda, buzdolabı kapaklarında, radyolarda kullanılırken bisikletlerde bulunmazlar. Doğru cevabım C seçeneği. Çocuklar, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldın. Lütfen onu bizlere belirt. Yazılıya giren bütün öğrencilere başarılar diliyorum.